Merhaba arkadaşlar. Mübarek Mevlid Kandili gecesi beraberiz. Size kandil gecesi yüzü hürmetine bir sekine okuyacağım. Allah kabul eder inşallah. Hepinizin kandili mübarek olsun. Sekine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, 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 Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Seyecalullahu ba'de usrin yusra ve anetil vücuhu lil hayyil kayyum. Fe innallâhe bikum lerevfur rahim. İnnallâhe kâne tevvâben rahîmâ. İnnallâhe kâne gafûran rahîmâ. Fe innallâhe kâne afüvven kadîrâ. İnnallâhe kâne semi'an besîrâ. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. İnnallâhe kâne aleyküm rakîbâ. İnnâ fetahnâ leke fethan mübînâ. Ve yensurekallahu nesran azîze. İnne hizballâhi humul gâlibûn. İnnallâhe huvel kaviyyül aziz. İnnallâhe huvel ganiyyül hamid. Hasbiyallahu la ilahe illâhu. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. La yahsunuhumul feza'ul ekber. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Sadakallahul azim. Amin. Arkadaşlarım kandiliniz mübarek, bereketli olsun. Sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Dua edin inşallah. Bizi de unutmayın. Hayırlı kandiller, hayırlı geceler, iyi geceler. Teşekkürler.